Vergi Sorunları Dergisi'nin yazarlarından Sayın Olcay Kolotoğlu ile birlikteyiz. Olcay Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Ha, merhaba, hoş bulduk.
Vergi Sorunları Dergisi'nin bu sayısında, Şubat iki bin on iki sayısında Yeni Türk Ticaret Kanunu'nun şirket birleşmeleri konusunu ele almışsınız. Ee, Yeni Türk Ticaret Kanunu bu sıralar yazılı ve görsel basında çokça tartışılıyor. Ee, bu konuda öncelikle görüşlerinizi almak istiyoruz.
Ee, Yeni Ticaret Kanunu bir Temmuz iki bin on iki tarihinden itibaren yürürlüğe girecek. Ee, bu manada e, birçok kesimi ilgilendirmesi e, bakımından e, tartışılması da gayet doğal bir süreç. E, ancak şöyle, Ticaret Kanunu yaklaşık bin beş yüzden fazla maddeyi içeren geniş bir kanun. Geniş kitleleri ilgilendiren bir kanun. E, bu kanunun içerisinde e, tabii ki yenilikler, değişiklikler e, olduğu gibi hataların da olması gayet normal. E, Ticaret Kanunu'nun e, geliş sürecine baktığımız zaman e, on yıla yakın bir çalışmanın olduğunu görüyoruz. E, ve bütün e, partilerin ortak uzlaşmasıyla çıkmış bir kanun, e, Türk Ticaret Kanunu. E, olaya bu açıdan baktığımız zaman içindeki hataların, yanlışlıkların e, düzeltilmesi, e, kanun yürürlüğe girinceye kadar düzeltilmesi mümkün. Çünkü e, bütün partilerin ortak bir e, kararı, birlikteliği var. E, ben şu tartışmalara katılmıyorum. Yani kanun kesinlikle yürürlüğe girmesin, hatalıdır, yürürlük süresi uzatılsın, değiştirilsin gibi e, şeylere katılmıyorum.
Hı hı.
E, varsa hatalı noktaları, bunların düzeltilmesi gayet mümkün. E, ve düzeltileceğine de inanıyorum. E, ancak dediğim gibi e, kanunu külliyen e, ortadan kaldıracak veya bu değişikliklerin e, olmasını engelleyecek bir süreç bence zararlı bir süreçtir.
Peki, Yeni Ticaret Kanunu'ndaki şirket birleşmeleriyle ilgili hükümlerde eski kanuna göre büyük değişiklikler var mı? Yani yeni kanun e, birçok yenilik getiriyor diyebilir miyiz bu konuda?
E, şimdi şirket birleşmeleri son zamanlarda e, özellikle son on yıl içerisinde çok gündemde olan e, konular.
Hı hı.
E, özellikle uluslararası firmaların e, bir araya gelmesi, işte ekonomik krizlerin peş peşe patlaması gibi e, faktörler e, şirket birleşmelerini ve e, Şirketlerin güç birliğine gitmesini belki de zorunlu hale getiriyor. Şimdi bu bağlamda baktığımız zaman şirket birleşmeleri aslında teknik bir konu. Hı hı. Yani nelerin yapılacağı, nasıl olması gerektiği, kendisine has bir düzeni ve süreci var. Bunun işlemesi gerekiyor. Şimdi eski kanunda hala yürürlükte olan eski kanun dediğimiz kanunda şirket birleşmeleri kısa olarak ele alınmış, özü anlatılmış hı hı. fakat çok detaya girilmemiş. Yeni kanuna baktığımız zaman, yani bir Temmuz'da yürürlüğe girecek yeni kanuna baktığımız zaman bunun detaylı olarak verildiği, detaylarına girildiği, hı hı. örneğin e, şirket e, birleşme çeşitlerinin neler olduğu, e, hangi birleşmelerin geçerli birleşmeler olduğu, birleşme sürecinin ne olduğu, bu süreçte karşılaşılan tanımların e, yani kelimelerin veya ifadelerin tanımına gidildiği, hı hı. bunların metin olarak belirtildiğini görmekteyiz. Yani yeni kanunla eski kanun arasında temelde şu fark var. Eski kanun daha öze ilişkinken hı hı. şimdi detaylara girilmiş, tereddütler evet. ortadan e, kaldırılmaya evet. çalışılmış ve ne yapılmış? Uygulamada karşılaşılan bazı şeyler dikkate alınarak örneğin şirket e, e, sermaye şirketlerine bir kolaylık getirilmiş. Hı hı. E, bu gibi yenilikleri de var.
Bu sermaye şirketlerine tanınan kolaylıklar olduğunu söylüyorsunuz. E, bu konuyu biraz açabilir misiniz? Yani şartlar ne? E, kimler yararlanabilecek bu kolaylıklardan? E, ve aslında ne gibi kolaylıklar gelecek?
Evet. Şimdi e, tabii ben bu, e, çok detaya girmeden şunu belirtmek istiyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi e, birleşme, şirket birleşmeleri teknik bir süreçtir ve hı hı. E, yapılması gereken e, hem bürokratik hem de teknik anlamda bazı işlemler var.
Evet.
Her iki şirket açısından, birleşecek her iki şirket açısından düşündüğümüzde. Tabii bunun da e, yine söylediğimiz gibi e, e, bir süreci ve e, yapılması gereken birçok işlemi gerektiriyor. Şimdi uygulamaya baktığımız zaman şunu görüyoruz. Şirket birleşmeleri evet uluslararası anlamda, uluslararası anlamda e, büyük şirketlerin birleştiğini e, ne şahit oluyoruz ama genelde şirket birleşmelerinin e, ağırlıklı olan kesim, kesimi e, aile şirketlerinin veya grup şirketlerinin kendi içerisinde yapmış oldukları e, birleşmelerdir.
Evet.
Yani zamanında e, şahıslar e, çeşitli adlarla birçok şirket kurmuş. Ne yapmış?
Evet.
İşte nakliye şirketi, gıda şirketi, turizm şirketi falan. Ve bunları e, belli bir süreç sonunda birleştirme gereğini, bir araya toplama gereğini hissediyor.
Tabii.
Şimdi buna ilişkin e, Kanun diyor ki böyle bir durum varsa, yani şirketler birbirinin ortağıysa veya bir kişi bu şirketlerin hisselerinin tamamına yakınına veya tamamına sahipse o zaman diyor bu prosedürü ben azaltıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu kadar e, şeye gerek yok.
Evet.
E, bu birleşme sürecindeki e, detaylara gerek yok. Sadece şunları yaparsanız e, yeterli olur gibi bir mantıkla yola çıkılıyor ve bir kolaylık sağlıyor. Bence de e, doğru bir yaklaşım ve e, prosedürü azaltması, bürokratik işlemleri azaltması açısından e, doğru bir yaklaşım diye görüyorum.
Evet. Olcay Bey, siz bir denetim elemanısınız. Sonuçta işiniz denetim. Ve yeni ticaret kanun, kanununda denetime ilişkin birçok hüküm yer alıyor. Şirket birleşmeleri konusu özelinde düşünürsek denetim nasıl olacak? Ee, bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Şimdi Türk Ticaret Kanunu'nun en çok tartışılan konularından bir tanesi de bu denetim konusu. Yeni Ticaret Kanunu denetimle ilgili birçok yeni hüküm getiriyor ve bu da basında eleştiri konusu oluyor. Şirket birleşmeleri özeline baktığımız zaman işlem denetçileri tarafından birleşme sözleşmesinin, birleşme raporunun ve birleşmeye ait bilançonun işlem denetçileri tarafından hazırlanma, denetlenmesi zorunluluğu var.
Hı hı.
Ve bu işlem denetçileri de bu denetimlerinin sonunda bir denetim raporu hazırlamak zorundalar.
Evet. Evet. Olcay Bey, çok teşekkür ederiz cevaplarınız için. Bugün bizle birlikte olduğunuz için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.